Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor bunu öğreneceğiz ve soracağız. Bize kızgın mısın diyeceğiz. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini arttırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım için niyet alarak yapıyorum. Kanalıma aboneyseniz eğer bu videoyu beğenerek enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Yorumlara evet yazarak da enerjiyi mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz negatif enerjiden korunabileceğiniz hissini bilmek ister misiniz? Negatif enerjiden korunabileceğiniz hissini bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren bu his yüklenecek. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Köpek metaforu olarak geliyor. Sadakatin simgesidir. Köpek dosta gül, düşmana diken gibidir. Köpek aynı zamanda yarattığı ve sahip olduklarına sadakattir. Günün enerjisinde sadakat ve bağlılık enerjisinin yüksek olduğu bir enerjide olacak. Evrensel enerji kartı, şans, fırsat, popülarite, yıldızının parlaması, güç ve istikrar dedi. Tilki ruhuyla da hızlı tepki verin dedi bize. Şimdi bugünün enerjisinde daha geleneksel bir yapıda olacak diyebilirim. Kendi inançlarına, aile yapısına uygun davranmaya çalıştığı bir süreçte olacak ve bu süreçte ona aslında e, dışarıdaki insanların e, takdirini kazanmasına sebep olacak diyebilirim. İnsanlar uzaktan baktığında ona e, hem sadakati, hem duruşu, geleneksel yapısı, hem de e, durumlara ve olaylara çözüm bulması, hızlı tepki vermesinden kaynaklı e, insanların takdirini aldığı bir gün içerisinde olacak aklınızdaki kişi. Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer bugünün enerjisinde neler yaşıyorsun dediğimizde, egosunun farkında olduğu, kendi gücünün farkında olduğu ve aslında bu gücü de kontrol altına alabildiği bir günün içerisinde aklınızdaki kişi. Yani burada aslında yaşadığı olaylarla çok daha farklı tepkiler verebilecekken bugün daha böyle anlayışlı olmak istediği, böyle insanlara daha böyle ılımlı davrandığı bir günün içerisinde olacak.
Burada daha çok insanlarla iletişim halinde olmak, e, onlarla belki bir çıkar durumu olabilir. Bu enerjileri koruyabil-, koruyabilmek istediği bir süreçte olacak. Bunun en büyük sebebi de şöyle, e, aklınızdaki kişi genel olarak böyle duygularını gizleyen, çok fazla duygularını göstermeyen, böyle ım, duygu ve arzularını bastıran enerjilerde olabilir ve bu durumla ilgili çok fazla mücadele etmiş olabilir kendisiyle. Yani insanlara karşı sert duran, işte, e, soğuk enerjilerde olan ve bununla ilgili ciddi bir kendini yoran enerjilerde olmuş olabilir bu zamana kadar. E, bu durumda artık, e, daha uyumlu olmak istedi, daha çok dengeye gelmek istedi. E, Değnek Kraliçesi ile beraber şöyle söyleyebilirim, daha böyle hmm, bağımsız, özgür ama bu özgürlük kendi iç dünyası ile ilgili olan bir özgürlük. Burada kendi kısıtlamalarından, e, kendi sorgulamalarından, kendini böyle negatif enerjiye düşüren durumlardan kurtulmak istediği bir günün içerisinde olacak aklınızdaki kişi. Devam edelim. Evet. Kendiyle barışmak istediği bir süreçte, kendini algılamak istediği bir süreçte geliyor. Süreçte olduğu geliyor. E, bu zamana kadar aslında evet, e, duygularımı göstermedim ya da çok böyle hmm, sıcak olmadım ama böyle olması gerekiyordu. E, o süreçte benim yapabileceğim en doğru karar buydu dediği bir durumun içerisinde olacak ve e, burada aslında o özgürlük duygusu, daha böyle net olma duygusu da ondaki aşk duygusundan kaynaklı olacak. Bu aşkla ilgili bize ne söyler sistem? Güzel. E, bu zamana kadar bu kalbindeki aşkla ilgili ciddi şüpheleri olan, soru işaretleri olan, netliğin olmadığı bir süreçten geçmiş olabilir. Bu yüzden de bir askıya alma durumu, sorunları erteleme durumu içerisinde kalmış olabilir ama artık sistemin de onu artık zorlamasıyla beraber yavaş yavaş bir uyanışa doğru geçmiş. Çok net geldi. Emir ve ruh kartı beraber geldi. E, bu noktada artık o şüphelerin ortadan kalktığı, sorunların ortadan kalktığı ve ruhsal olarak kendini dinlemeye başladığı bir durumun içerisinde aklınızdaki kişi. Bu zamana kadar neden dinlemiyordu? Bunu soralım. Ailesiyle ilgili sıkıntıları olabilir. O sorunlarla e, mücadele etmek zorunda kalmış olabilir. Bu yüzden daha çok böyle aileye yöneldiği, kendiyle çok fazla ilgilenemediği bir süreçten geçmiş olabilir. E, atalardan gelen bir blokaj olabilir, bir durum olabilir. E, yeni başlangıçlara kendini kapatmış enerjilerde olabilir bu zamana kadar ama artık e, bu durumu ortadan kaldırdığı, yeni başlangıçlar yapabileceği ve kendisinin değişip dönüşebileceğinin farkına vardığı bir süreçte diyebiliriz. Güzel geldi. Şimdi bugünün enerjisinde bu şekilde aklınızdaki kişinin hayatında olanlar soralım.
Size kızgın mı? <laughs> Bazı arkadaşlar diyecek ki bana niye kızsın? Belki de kızıyordur. Belki de kızmıyordur. Bakacağız. Şimdi evrensel enerji kartı planlı hareket etmek, ileri görüş, rasyonel düşünmek, muhakeme etmek, eşitlik ve adalet sağlamak dedi. Deniz yıldızı ruhu kendinizi sonsuz olasılıklara açın dedi. Konuşamadım. <laughs> Karın ruhu içinde bulunduğun durum sana soğuk ve e, sana soğuk hissettiriyor. Karın dondurucu soğuğu seni tepkisizleştiriyor dedi. Ve savaş arabası geldi. Şimdi bugünün enerjisinde genel olarak e, aranızdaki duruma baktığında daha soğuk enerjilerin aktif olduğunu söylüyor zaten aklınızdaki kişi. E, yeni olasılıkları denemesi gerektiğinin, bu ilişki için yeni bir olasılık e, yaratması gerektiğinin farkında ve bununla ilgili daha böyle net adımlar atmak istediği, daha akıllıca, planlı bir şekilde eyleme geçmek istediği bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. Savaş arabasıyla beraber bu zamana kadar kendisi ilişkiyle ilgili çok net kararlar alamamış, kendini geri planda tutmuş, başkalarının e, yönlendirmesiyle bu ilişkinin içerisinde olmuş olabilir. Aynı zamanda kendi hayatıyla ilgili de e, hayatındaki konularda, kendiyle ilgili konularda daha çok başkalarının e, söz sahibi olduğu bir durumun içerisinden geçmiş olabilir aklınızdaki kişi ve bu durumda ilişkinizi etkilemiş. E, şu an enerjisinde size kızgın mı dediğimizde e, kılıç yedilisiyle beraber birazcık böyle e, kendini aldatılmış hissediyor olabilir. Kendisine yanlış yapılmış hissediyor olabilir aklınızdaki kişi. E, bunun yanı sıra duygularınızı gizlediğinizi düşünüp e, bu yüzden de size kızıyor olabilir. Ama genel olarak birazcık böyle kızgın enerjilerin aktif olduğunu söyleyebilirim. E, kendisine duygusal olarak böyle hmm, yanlış yaptığınızı, yalan söylediğinizi düşünüyor olabilir. Tam şeyi, kelimeyi bulamadım. Yani bu fiziki bir aldatma gibi değil ama e, ya böyle yapmazdı dedi. Belki çok haksız ama e, siz hep ilişki içerisinde çok fazla verici oldunuz. Çok böyle e, o bile haksız olsa, siz haklı bile olsanız hep eyleme geçen, iletişime geçen taraf belki siz oldunuz ve şu an bunu yapmıyorsanız bu yüzden e, kendini kötü hissediyor olabilir. Ciddi bir üzüntü içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Aşıklar kartı geldi. Aradaki duyguların çok net farkında olan ve bu duyguları aşk olarak adlandıran biri. Ve bu yüzden şu an aradaki bu soğuk enerjiler onda ciddi bir öfke enerjisi yaratıyor. Ee, yani şöyle söyleyebilirim. Şimdi burada bir vazgeçilmişlik düşüncesi var. Yani sizin artık ondan vazgeçtiğinizi düşünen enerjiler de geliyor ve e, bu yüzden de size kızıyor diyebiliriz. Değnek şövalyesi ile beraber ciddi bir sabırsızlık enerjisinde. Yani aslında çok sabırlı görünüyor olabilir ama içinde ciddi bir öfke ve kızgınlık hakim diyebiliriz.
Ve bu durumlardan çıkmak istiyor. Yaşadığınız geçmişteki sıkıntılı durumları ortadan kaldırmak istiyor ve yaptığı yanlışların da çok net kendi de farkında olan bir aklınızdaki kişi var ve bu durumlardan e, ciddi şekilde böyle utanç duyuyor diyebiliriz. E, ama genele baktığımızda size kızıyor mu? Evet, burada size kızan enerjiler de geliyor. E, bu kızgınlıkta ne kadar sizin haklı olduğunuzu düşünse de daha çok e, ama sen geçerdin eyleme dediği bir durumun içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Sistem bilmediğiniz neyi söyler size bu durumla ilgili? Araç kartı. Şimdi bu noktada aklınızdaki kişi size bir teklifle gelecek olabilir. Ee, burada bir aranızdaki anlaşmazlığı çözebilmek adına bak şöyle deneyelim, farklı bir olasılıkla gelecek olabilir. Ee, bazılarınız için bir teklifle gelecek olabilir. Ve bununla beraber, bununla beraber artık bu ilişkide çok farklı bir döneme doğru geçiş sağlanacak. Ki bu durumda sistemin desteğiyle olacak diyebiliriz çok net. Bu ilişkide aklınızdaki kişiyi e, engelleyen, onu negatife düşüren durumlar ne? Şunu da alacağım. Bir kart daha alacağım. Ve sizinle ilgili. Sizin. Şimdi aklınızdaki kişi ciddi bir dönüm noktasından geçmiş olabilir. Aldığı bir haberle özellikle e, korkuları ön plana çıkmış olabilir. E, örneğin bir, bir şey görmüştür ve sizinle ilgili aslında öyle değildir ama e, aklınızdaki kişinin o korkularından kaynaklı o korkuları tetikleyen bazı durumların içerisinde kalmış olabilirsiniz. Aranızı bozan üçüncü kişiler olabilir, arkadaş gibi, dost gibi görünen ama iki tarafın da aslında ayrılmasını ya da ilişkinin ileriye gitmesini istemeyen enerjiler de olabilir. Bu noktada aldığı bir haber onun bazı yanlış kararlar almasına sebep olmuş diyebiliriz ve bu durumda onun e, karanlığa doğru çekilmesine sebep olmuş net olarak. Bu noktada aklınızdaki kişi e, çevreden çok fazla etkileniyor olabilir. Zaten savaş arabasıyla beraber iki tane de savaş arabası gelmişti zaten. Savaş arabasıyla beraber bu zamana kadar çok fazla kendi karar veren enerjilerde değilmiş. Daha çok böyle yönlendirilen enerjilerdeymiş ve buradaki yönlendirme aynı şekilde onun bir dönüm noktası olmuş ama bu dönüm noktası maalesef karanlık tarafa doğru olmuş. Şimdi sizin ne ilgili ne var dediğimizde, sizde ne var dediğimizde bu E, ilişkinin negatife çevrilmesiyle ilgili. E, maddi dünyası titreşim ve nostalji geldi. Burada karmik bir durum içerisinde olabilirsiniz. E, çakralarınız dengede olmayabilir. Daha çok bunu hissettirdi. Şimdi titreşim kartıyla beraber şimdi madde dünyasında kalmak ilk üç çakradan bahseder bize. Kök çakra, sakral çakra ve solar plexus'tan bahseder. Bu üç çakranın dengede çalışmama durumu e, kişinin daha çok madde dünyasında kalmasına sebep olur. E, yani korkuların aktif olduğu, e, bu her türlü korku, güvensizlik olabilir, maddi korkuları olabilir, e, ait hissetmemek olabilir, özgüvensizlik olabilir, birçok durum olabilir. Bu yüzden siz daha çok böyle e, o üç çakradaki tıkanıklıktan kaynaklı e, madde dünyasına çok fazla odaklanıyor olabilirsiniz. İlla para olarak düşünmeyin buradaki madde dünyasını. Örneğin kaybetme korkunuz var, değersizlik duygunuz var ve bu değersizlik duygusundan dolayı ilişkiye kendinizi veremiyorsunuz. Sürekli korkular çalışıyor ve negatif enerji oluşturuyorsunuz örneğin. Sizin enerjinizi düzenlemeniz gerekiyor. Geçmişte yaşadığınız sıkıntılı durumlardan dersinizi alıp onları sevgiyle geri göndermeniz gerekiyor. Buradaki o geçmişte e, sıkıntı yaratan durumlar, onları devam ettirmeniz sizin enerjinizi yine aynı şekilde negatife çekiyor. O yüzden sizin enerjinize yoğunlaşmanız, özellikle ilk üç çakra, e, tüm çakraların dengede olması gerekiyor ama e, ilk üç çakrada tıkanıklık varsa zaten diğer çakraların sistemleri de e, bozulmuş oluyor. O yüzden lütfen ilk üç çakrayı şifalandırmaya niyet edin. E, burada şunu da söyleyebilirim. E, bazılarınız şunu söyleyebilir. Ben çok fazla işte bu tarz çalışma yapıyorum, ben işte madde dünyasında değilim diyor da olabilirsiniz. Bu noktada şöyle de bir durum var. E, o zaman işte çakraların çok ve az çalışma durumu da devreye giriyor olabilir. E, madde dünyasında yok sayarsanız eğer, yani ben maddeyle işte parayla, şununla bununla, işte mevkiyle işim yok diyen bir enerjideyseniz de ben sadece işte ruhsal tarafa yöneliyorum diyorsanız orada da sıkıntı vardır. Çünkü sistem sizden e, iki tarafın da dengede olmasını ister. O yüzden özellikle diğer tarafa e, daha ağırlık verdim ben öyle değilim diyen arkadaşlarım da biraz da e, bu tarafa da değer vermesi gerekiyor <laughs> diyebilirim. Bazen böyle çok şey geliyor olabilir ama aslına bakarsanız ne konuşursak konuşalım e, sonuç dengeye çıkıyor. E, o yüzden mesela üçüncü gözle ilgili çok fazla çalışma yapıldığında, kartları da hazırlayayım ben. E, üçüncü gözle ilgili çok fazla çalışma yapan ve bunun dengesini kuramayan kişilerde e, maddi hayatlarında çok ciddi sıkıntılar yaşarlar. Şimdi maddi bizim bu e, dünyada insan olarak deneyimlememiz gereken sınavlarımız var.
Biz insan olarak bu dünyadaki maddi tarafı yok sayarsak eğer, e, o zaman zaten yine aynı şekilde e, sınavımızı verememiş oluyoruz. Sistem bize aslında diyor ki sen bu dünyaya geldin, bu dünyadan alman gereken bilgiler, deneyimler, tecrübeler var ve sen bu noktada bu tarafla ilgilenmelisin. İki tarafı da dengede tutabiliyorsan eğer zaten bir şeyleri halledebilmiş olacaksın der bize. O yüzden e, çakra dengelemek aslında çok çok basittir. E, kanalda da var, başka birçok kanalda da var. Çakra dengeleme meditasyonları yapabilirsiniz. İşte bir saatlik olan da var, yirmi dakikalık olan, on dakikalık bile olan var. Sadece e, çakraların yerini özellikle biliyorsanız, e, her çakrayı böyle e, açılan bir gonca güle benzetebilirsiniz o renkte. Her çakranın rengi var bildiğiniz gibi. O şekilde bile kök çakradan başlayarak sadece başınızdan, taç çakranızın içinden e, bir tane ışık girdiğini, ilahi ışığın girdiğini hayal edin. Kök çakradan başlasın açmaya. Bir gonca gül, e, işte kök çakra kırmızı gül, e, sakral çakra turuncu gül, solar plexus sarı, kalp çakra yeşil, boğaz çakra çivit mavisi diyebiliriz. Ee, üçüncü gözde böyle hafif mor gibi çivit, yani o da hmm, hanım eli rengi de denilebilir. Morla mavi arası diyebiliriz. Ve taç çakranızdan aynı şekilde böyle ışığın, e, şey düzeltiyorum, güllerin açtığını imgeleyin. Bu bile yeterli olacaktır. bir, iki ve üç olarak seçin lütfen. Peri mesajlarını iletelim bugünün. Şimdi bir seçen arkadaşlarım, başkaları ne der diye düşünme, başkaları senin hakkında on beş dakika konuşacak, sense bir ömür yaşayacaksın dedi. Çok güzel dedi. Asla geçmişinin tutsağı olma, olanlar sadece bir dersti, hataların hayatının özeti değildi. Yaptığın yanlış seçimler senin kim olduğunu tanımlamaz. Hataydı, yanlıştı, öğretti ve geçti. Kayıp eşya bürosu perisi geldi size. Ee, bir zamanlar kaybolan bir şey kayıp eşya perisi sayesinde bulunmak üzere. Bazen kaybettiğimizde bile fark etmediğimiz şeyleri bulmamıza yardım edebilir. Neyi kaybettiniz? Güveninizi mi? Ee, değerli olduğunuz hissini mi? Neyi kaybettiniz? Sevgiyi mi? İsteyin getirsin. İkiyi seçen arkadaşlarım. Başladığın yeri boş ver, önemli olan bitirdiğin yer dedi. Hayatta tanıştığınız herkesin bir amacı olduğunu fark edeceksiniz. Bazıları sizi test edecek, bazıları sizi kullanacak, bazıları size bir şeyler öğretecek. Ama en önemlisi bazıları içinizdeki cevheri çıkaracak. İçten parlayın dedi. Görünüm sadece yüzeyseldir. Gerçek güzellik içeriden parlar ve sizin için parlama zamanı. Bu kendini kabul etme ve gerçek güzelliğini ortaya çıkarma zamanıdır dedi.
Güzel. Üçü seçen arkadaşlarım. Kendini ikna etme, kendine inan. İkisi arasında çok büyük fark var dedi. Her zaman birinin gözünde genç, başkasının gözünde yaşlı, bir arkadaşına göre yetenekli, bir başkasına göre başarısız olacaksın. Dünya aslında senin ne olduğuna dair net bir tanım üzerinde anlaşamayacak. Bu yüzden tüm yargıları görmezden gel ve kendi tanımını kendin yap. Çok güzel geldi bu. Ve yeni başlangıçlar geldi. Bu peri sevindirici bir haberi müjdeliyor. Yeni bir bebeğin doğumu ya da sevilen bir fikrin doğuşu. Fikirlerinizi bir bebek gibi koruyun ve besleyin dedi. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizi sisteme kaynağa iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. His yüklemesi için de yorumlara evet yazarak enerjiyi mühürleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.